Büyük şeyler mi? Neymiş ismi?
Bilmiyorum ki.
Neymiş? Yazıyor mu isimleri? Gel şu tarafa bakalım. Ne kadar güzeller değil mi? Gel. Ay Meryem bak karşıda neler var. Ay Meryem bakar mısın? Görüyor musun sesini? Bak evleri de var. Ne diyor biliyor musun? Ellerinizi uzatmayın ısırabilir diyor. Bak şuraya bak. Lamalar var. Görüyor musun karşıdakileri? Benim karşıdakileri görüyor musun? Gel gel bakalım gel.
Arkadaşlar ama çok güzel.
Lama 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 işte lamalar tükürüyor ya.
<laughs> Görüyor musun?
Bunlar tükürmüyor muydu?
Deve değil mi?
Meryem gördün mü onları? Nasıl?
At da var arkadaşlar.
<laughs> Lama adı lama. Hadi gel bakalım.
Mama.
Hadi koş. Aa bak burada da var, ördekler mi var? Şeyler var herhalde.
Pelikan.
Pelikanlar var. Gel. Hadi koş bakalım.
Orada kocaman kocaman var.
<gasps> Meryem şunun gagasına bak. Pelikanın gagasını görüyor musun? Bak şurada beyaz kocaman. Gel gel. Gel buradan bakalım.
Pelikana bak.
Ay şunun gagasına bakın çocuklar. İnanmıyorum. Ne kadar uzun. Ay burada da yavrular var. Ne oldu? Ekmek yiyorlar baksana.
Evet.
Görüyor musun Meryem? Hadi gel gidelim diğer hayvanlara bakalım.
Orada çocuk hayvanat bahçesi varmış.
Gel. Hani nerede? Hadi gel bakalım oraya gidelim. Koş bakalım. Şuraya sağdan gir. Evet buradan. Aferin. Hadi koş bakalım. Neredeymiş çocuklar için hayvanat bahçesi? Bu tarafta mı? Bu tarafta mı acaba?
Şurası herhalde.
Neresi?
Niye öyle oluyor ki? Keke öyle yapmak. Ne istiyorsun?
Gel Meryem şu tarafa gidiyoruz. Koş.
Ay ah, biraz farklı oynasaydım keşke.
Tamam parkta da oynayacaksın ama bir... Aa bak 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 Meryem. Keçilere bak. Koş koş. Keçi var orada görüyor musun? Bak keçileri görüyor musun Meryem? Bakar mısın şunlara?
Gel burada bak küçük küçük var gel.
Ay gel.
Meryem görüyor musun? Gördün mü? Çok tatlı. Bakar mısın?
Bak. Gel, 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 gel.
Meryem bak, baban seviyor. <laughs>
Sevecek misin sen de?
Hayır.
Gel.
Meryem bizim yanımıza geliyor, görüyor musun? Şuna bakar mısın?
Meryem senin babaannen de böyle keçileri vardı biliyor musun?
Hadi gel. Gel bak burada ne varmış Meryem, tavuklara bak, horozlara bak. Sen horozlardan korkuyordun değil mi? Ama burada sana bir şey yapamazlar. <laughs> Şuna bak. Ne haber? <laughs> Ay tavşanlara bak.
Hayır.
Ay nasıl uzanmışlar.
Hayır. Hayır.
Nasıl da uzanmışlar. Görüyor musun?
Bak bak. Biraz.
Tavşancık. Minnoş.
Baba ayağıma kadar gelmiş fark ettim.
Çok tatlı. Gel Meryem. Meryem şunlara bakar mısın? Meryem şunlara bak. Çok tatlılar. Neymiş bunlar?
Merhaba. O fare mi?
Evet gel diğerlerine bakalım. Ah Meryem bak burada da şeyler varmış. Bak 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 keçilere bak bir sürü.
Ölçelim mi? Olur.
Bakar mısın? Gel.
Aa kızı.
Evet.
Bir tane.
Evet.
Aa bak bir tanesi ne yapıyor anne?
<laughs> Ya.
Bak beyaz da varmış orada bak, bak beyaz.
Aa.
Hadi gel şu tarafa bakalım. Burada da mı tavşan var acaba? Aa burada da değişik tavşanlar var Meryem. Görüyor musun? Uyuyorlar ama hepsi.
Evet.
Gel bakalım bu tarafa. Aa burada da değişik bir tavşan. Bu çok böyle tombiş bir tavşanmış. Gördün mü? Tombiş tombiş bunlar.
Aa kuyruğuna bakar mısınız?
Evet minicik kuyruğu. Gel. Gel gel gel. Marul yiyorlar görüyor musun Meryem? <laughs> Hadi gel bakalım. Başka neler var?
Burası öbür giriş herhalde. Biz demin girmedik ya.
Bakalım daha neler varmış.
Bak burada da bir şey var.
Ne varmış burada? Ay burada kaplumbağalar var görüyor musun? Su- Ay önümüzdeymiş. <laughs> Gördün mü? <laughs> Tam dibimizde varmış bir tane.
Bak Meryem orada da var. Gel buradan bak gel.
Şurada, şurada da var bir sürü var.
Meryem.
Meryem bak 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 yanımıza geliyor bak. Görüyor musun?
Bak.
Kaplumbağalar. Suyun içi dolu. Hadi gel.
Ana bak cidden koyun.
Gel bakalım.
Arkadaşlar bak. Güzel değil bak.
Evet, şimdi şimdi nereye gidiyoruz? Ne göreceğiz?
Bilmiyorum.
Meryem? Tam düz gidelim artık. Tamam mı? Ş- yine geldiğimiz yere çıktık galiba.
Hı hı.
Tamam, şimdi dümdüz gidelim artık. Şimdi kocaman kocaman filler göreceğiz. Değil mi Meryem? Ondan sonra kocaman kocaman böyle develer göreceğiz. Bunları görmüştük biraz önce. Şimdi tekrardan gidiyoruz. Hadi bakalım Meryem, koş.
Yok be, hepsi lama.
Hadi bakalım.
Abi şapkayı düşürdüm bak. Düştüm.
Alır. Bir kere.
Hadi Meryem gel. Pelikanlara bak. Keşke senin de şapkanı getirseymişiz.
Ondan
Bunlar ne? Hindi mi var orada? Sanki, sanki hindi var.
Evet, şimdi var. Şimdi var.
Allah şunlara bak. Bu da tavus kuşu Meryem bence. Evet. Tavus kuşu.
Tavuk.
Ay ne kadar güzel. Sularını görüyor musun Meryem?
Evet.
Gel.
Arkadaşlar.
Evet, su. Koş. Burada ne varmış? Burada neler var acaba? Bak çiçeklere, çok güzel çiçekler de var. Aa, deve varmış burada Meryem, deve. Çok merak ediyorum develeri. Gel. Şurada. Baksana.
Biraz
<laughs> Meryem yavaş ama bak düşme.
Tek ölmüşsün.
<laughs> Meryem deveyi görüyor musun?
Hı hı.
Kocaman.
Deve, deve gel buraya.
<laughs> Gördün mü deveyi? Hadi gel bakalım. Deveye bak. Oo. Kocamansın sen ya.
Deve.
Hadi koş bakalım Meloş. Meryem görüyor musun tavus kuşlarının sesini, duyuyor musun? Bak orada da geyik varmış. Karşıda geyik varmış.
Ben niye yiyeceğim?
Evet. Hadi koş.
Nasıl girdi? Ha.
Hadi koş bakalım. Geyik varmış orada da.
Geyiğin yanına gidelim mi? Bak bu taraftaydı ama geyik. Gel.
Gitsin.
Bu tarafta Meryem.
Buradan.
Evet koş bakalım. Gir. Hadi yola gir. Hadi koş.
Yalan nerede? Yalan nerede ya?
Geyikler nerede? Aa buradalar. Şu taraftalar. Gel buradan göreceksin.
Ağzınızı kapatın.
Baksana Meryem.
Hadi hadi.
Şöyle bakın.
Aa.
Prenses Meryem. Gördün mü? Hadi gel bakalım. Daha neler varmış. Ay şunlara bak.
Görmüyor.
Gel şimdi şu taraftan bakalım. Ben seni şimdi göstereceğim sana. Gel. Hadi gel. Koş. Koştur koştur bakalım. Ben sana şimdi buradan göstereceğim, tamam mı? Gel seni taşıyayım. Atla bakalım. Bak görüyor musun? Bak şu yerdekine bak. Gördün mü? Bak. <laughs> Bir sürü gördün mü? Hadi gel bakalım. Koş.
Hayır oğlum.
Hadi koş. Diğer hayvanlara bakacağız. Daha aslanlar var Meryem, kaplanlar var. Biliyor musun? Hadi bu taraftan gel.
Gel yavrum gel.
Hadi koş bakalım. Meryem. Hadi koş.
Gel oğlum.
Şey, şarjım bitmedi.
Tamam tabletim var.
Burada ne var?
Hadi baba.
Tamam oğlum.
Ama burada da bir şey yok. Evet dolaşıyoruz çocuklar. Şimdi size yılanları göstereceğiz. Aslanları, kaplanları, kuşlar var daha, maymunlar var daha, değil mi Meryem? Kuşlara giriyoruz.
Kertin.
Bunlar Şahin, Kartal, Atmaca, Doğan, Akbaba. Görüyor musunuz? Burası da kuşların yeri.
Meryem bak şu.
Bir sürü kuşlar var.
Meryem bak gel gel göstereyim bak sana bak tepede görüyor musun bak.
Ama o görünmüyor, çok tepede. Bakın orada yırtıcı bir kuş var. Ama şu an sıcaktan dışarıda değiller. Hava sıcak ya.
Bak, bak bana vurma yemin ederim seni var ya şimdi götürürüm bir daha götürürüm.
Hadi Meryem geç arabana. Arabada otur. Buradan devam edelim. Burada kuşlar var ama sıcaktan çıkmıyorlar. Evet, gidiyoruz.
Ben var böyle şey.
Bakalım hangi kuşlar var daha. Ya şeyler de vardı. Ben bir ara gelmiştim, maymunlar falan. Ama maymunlar başka yerde galiba. Bak kuşlar görünmüyor herhalde sıcaktan. Evet, gidiyoruz. Şimdi neyi göreceğiz Meryem? Fil mi? Bakalım ne göreceğiz? Fil mi göreceğiz yoksa başka bir şey mi? Şimdi sırada ne var? Bakıyoruz. Şurada da bir şey var ama ne var acaba orada? Oraya da bakalım mı? Papağanlar varmış. Meryem, papağanların yanına gidelim mi? Merak ediyor musun papağanları?
Hayır gitme.
<laughs> Neden?
Anne.
Neyi merak ediyorsun? Hı? Fili merak ediyorsun. Başka? Yılanları merak ediyor musun mesela? Balıkları.
Evet.
Birazdan onların yanına da gideceğiz.
Yemiyor. Mühendislikte bırakmıyormuş diye yemiyor.
Evet, gidiyoruz. Şimdi şurayı merak ettim. Burada ne var diye. Papağanlar var galiba.
Papağan bakmaya gerek var mı?
Aa bak Meryem, gördün mü nasıl uçtu papağan? Gel şimdi göreceksin. Meryem, görüyor musun papağanları?
Bak karşıya bak karşıya kızım bak tam karşında.
Şurada papağan var.
Gördün mü? Bak tam karşında bak.
Tepede. Tepeye çıkmış bir papağan var. Büyük hayvanlara bakalım. Olur mu? Evet. Neredeler onlar? Arıyoruz büyük hayvanları şu an.
Neredeymiş hayvanlar? Hayvanlar kaybolmuş ya. Önceden daha çok hayvan vardı. Neden şimdi yok ki? Bir sürü hayvanlar vardı. Nereye gitmişler acaba? Nereye saklanmışlar? Evet, gidiyoruz çocuklar. Burada kurt, ayı, sırtlan varmış. Aa, onları da merak ediyorum. Meryem, ayı görmek ister misin? Ayıyı merak ediyor musun?
Evet. Evet.
Kurt da varmış. Sırtlan da varmış.
Evet.
Şimdi oraya gidiyoruz.
Merak ediyorum.
Hı?
Onları merak ediyorum.
Merak ediyorsun değil mi? Ben de merak ediyorum.
Merak, merak.
Evet, şöyle gidiyoruz çocuklar.
Merak.
Birazdan. Ha, burada ne varmış? Burada sırtlan varmış çocuklar. Onlar çok tehlikeli oluyorlar. O yüzden onları uzaktan göreceğiz. Meryem, şimdi göreceğiz onları. Ama baban seni kaldırsın, öyle görürsün. Evet. Gel. Aslanlar da var biliyor musun Meryem? Aslanlar da var ama bunlar tehlikeli olduğu için birazcık uzaktan bakacağız, tamam mı? Korkuyor musun Meryem? Bak görüyor musun şunlar? Aa, bak oradan göreceğiz. Gel bakalım. Çok güzel. Yine de güzeller değil mi? Tehlikeli de olsalar hayvanların canı var. Gel bakalım. Şimdi buradan bakacağız. Ayılara bakalım mı?
Ne oldu?
Önce buraya. Burada yer yok diye dedim ama.
Neredesin?
Gel bakalım. Aa, burada neler varmış? Aa, bak burada, burada Meryem.
Nerede bu? Baba orada orada orada.
Görüyor musun Me- Meryem?
Baba orada.
Meryem bak yanımıza geldi. Gördün mü? Gördün mü? Hadi gel ayıya da bakalım. Meryem gördün mü? Gel bak burada da ayı var.
Hadi gel.
Ayılara bak Meryem. Görüyor musun?
Anne.
Ne yapıyorlar? Bak oynuyorlar. <laughs> Çok güzel. Gördün mü? O çemberlerin içinden geçiyorlar.
Anne şunlar küçük ama.
Hadi gel bakalım.
Yavruları yok mu?
Gidiyoruz. Bak ayıları gördük. Ayılar oradaydı. Ama çok yanlarına yaklaşamıyoruz. Tehlikeliler çünkü. Ne? Arkadaşlar susadım. Arkadaşlarına mı söylüyorsun?
Evet.
Bana söylesen daha iyi. Ben <laughs> sana veririm suyu. <laughs> Al bakalım suyunu. Çocuklar, Meryem susadı. Su içecek şu an. Evet. Su içmesini bekliyoruz. Çok mu susadın?
Hayır.
Of, çok susamış ya. Tamam mı? Şimdi gezeceğiz. Diğer hayvanlara bakacağız. Çok güzel burası çocuklar. Hayvanat bahçesindeyiz.
Ayı mı var? Şimdiden midem bulandı.
Bakalım. Daha aslanlar da var, kaplanlar da var. Ayılar, ayıları gördük. Ne vardı? Zürafa vardı, fil vardı. Ben fili çok merak ediyorum Meryem. Fili çok merak ediyorum.
Ben de. Çok susamışım. Hepsini bitirdim.
Evet ya, çok susamışsın.
Suyun hepsini bitirdim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Meryem suyunu hepsini bitirdi. Çünkü burası gerçekten çok sıcak. Çok sıcak havalarda gelmeyin.
Tamam, bir tane.
Çünkü çok sıcak. <laughs> Yürüyemiyor sıcaktan. Değil mi?
Evet.
Gölge güzel ama güneşin altı çok sıcak.
Evet. Arkadaşlar bakın bakın bakın.
Nereye baksınlar, nereye? Aa, füze füze geçiyor. Evet, füzeyi gösteriyor Meryem. Burada ne varmış? E burada da ayılar var. Biz ayılara baktık zaten, değil mi? Ha bak burada kurt varmış.
Karnivor mu?
Kurt varmış burada, kurt.
Bak orada bir
Aa Meryem, burada ne varmış? Burada değişik bir hayvan var.
Nerede?
Ha, aynı yer.
Aynı yer. Evet, o ayılar. Şimdi biz kurtlara bakacağız. Burada kurt var Meryem.
Yayını mı?
Aha, kurtlar.
Dur yavrum, bir fotoğraf çekseydik. Sıkı tutun kız. Tamam, bayağı çek.
Meryem kurdu gördün mü?
Tamam. Nerede Aykut Bey nerede? Ateş burada. Zeynepler gitmiş.
Burada ne var?
Şimdi orası sürüngen bölümü galiba Canzor.
Evet, gidiyoruz. Yılanlar nerede acaba?
Ama geldik, az kaldı.
Gri kurt varmış.
Tamam, bir kere görmüş.
Burada da kurtları gördük.
Bir kere.
Evet, şimdi burada ne var? Burayı merak ettim. Oh, ne güzel esti. Çok sıcak olmuştu. Evet, gidiyoruz. Burada ne var? Çocuklar birazdan yayını durduracağız. Ee, yılanları, aslanları bir dahaki videoda paylaşacağım.
Vaşak diye bir şey.
Oradan izlersiniz. Çok güzel hayvanları çekeceğiz. Bütün hayvanları çekeceğiz değil mi Meryem?
Hadi Zeynep gidelim.
Serin yerde, serin yerde.
Ne varmış burada?
Bak şu şeyin içinde.
Meryem görünmüyor, içindeymiş. Sıcaktan çıkmıyorlar.
O yuvarlağın içinde gördün mü?
Gördün mü?
Tam bir Can gördün mü?
Hava sıcak diye çıkmıyorlar.
Tünelin içinde. Tam bir koca kedi gibi.
Tamam mı? Biz Meryem hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Tüneli, tüneli gördün mü? Taşlı tünellerin içinde.
Yayını durduracağız biz, tamam mı? Hadi bay bay. Evet, birazdan yine video çekeceğiz, tamam mı? Devam edeceğiz çocuklar.